Les étudiants ont bloqué le centre de Rome et occupé des monuments célèbres comme le Colisée. En Grande-Bretagne, les étudiants ont bravé le froid et la neige pour manifester contre la volonté du gouvernement d'augmenter les frais d'inscription universitaire. Ils étaient plus de 8000 à Londres le troisième rassemblement en un mois. Les deux précédents avaient été émaillés d'incidents violents.
Buyurun.
Cette fois, la manifestation s'est déroulée dans le calme.
30 sene oldu. Her gazete gelir eve resmi çıktı mı diye.
Hanımefendi.
Siz oğlumun arkadaşı değilsiniz. Düşmanısınız değil mi? Niye geldiniz buraya?
Oğlunuz benim çok sevdiğim birini, ailemden birini aldı benden.
Siz de onun ailesini. Onun canını yakmak için değil mi?
30 sene önce bir şey olmuş. Herkes dağılmış. Aileyle ilgili bir şey. Onu öğrenmek için.
Öğrenince onun canını yakacaksınız değil mi?
Evet.
Oğlum o benim. Refik gibi diyemem ben. Ne yaparsa yapsın canım o benim. Pes etmeyeceksiniz değil mi? Peki, size istediğinizi vereceğim. Karşılığında siz de bana bir şey vereceksiniz. Bana oğlumu anlatın.
<laughs> Yok. O iş için doğru kişi değilim ben.
Geçmişi öğrenmek istemiyor musunuz? Size yardım edeceğim. Ama bana karşılığında oğlumu anlatacaksınız.
Ne öğrenmek istiyorsunuz?
Yaşlandı mı? Ne bileyim ben, nasıl görünüyor? Yakışıklı mı gene? Gene öyle çocuk gibi gülüyor mu?
İyi görünüyor. Her yerde bir evi var. Gözlerden uzak yaşıyor. Ama eğlenmeyi de seviyor. İnsanlara kibar davranıyor. Onları merak ediyormuş gibi davranıyor. Onları özel hissettiriyor.
Konuşurken öyle boynunu eğip insanın gözünün içine bakardı. Öyle mi gene?
Evet. Çok parası var. İstediği her şeyi alabilir. Ama meraklı bir çocuk gibi bakıyor her şeye. Gerçek mi o? Rol değil mi?
Rol değil. Benim oğlum tam o işte. Anlatın. Anlatın.
Nasıl gidiyor evlilik hayatı? Yeniden.
Cengiz'de garip bir şey var Kenan. Ne yapıyorsunuz siz ona işte? Ne saklıyor benden?
Ne saklaması? Ben Cengiz'i doğru dürüst görmüyorum bile. Ama Yusuf çok memnun ondan. Dikkat et tahtını ele geçirmesin diyor bana.
Bilmem gereken bir şey yok yani.
Cengiz için yok. Ama senin için ne diyorlar istersen söyleyeyim sana.
Ne diyorlar?
Bugüne kadar yanında gördüğümüz en güzel şey diyorlar. Dikkat et aklını başından almasın diyorlar.
Sen ne diyorsun?
Çok geç diyorum. Çok geç.
Dikkat et Kenan. Ben evli bir kadınım.
Ne oldu, memnun değil misin? Yani birçok şey yaşandı ama sanki sular duruldu gibi değil mi? Herkes olması gereken yerde sanki. Hı? Öyle değil mi?
Oğlum dışında.
Emret hemen yanında olsun. Ben de özledim kerateyi, ciddi söylüyorum.
Daha değil.
Bana güvenmiyorsun değil mi? Sözümü tutmayacağım diye korkuyorsun. Merak etme, tutacağım. Ezel'e bir şey olmayacak. Senin burada benim yanımda kalmanın bedeli buysa, nerede olursa olsun küçük bey yaşayacak.
Ezel'e bir şey hissettiğimden değil. Sadece bu iş bitsin istiyorum artık.
Cengiz! Biz de tam Eyşan'la senden bahsediyorduk.
Benden konuşmadan duramıyor değil mi? Aşk işte öyle bir şey.
Ne vardı Cengiz? Biraz meşgulüz de.
Yusuf'la konuşuyorduk da eski dostlarımızdan bahsettim ona. Ezel'le Ali. Ben bir baktırayım isterse dedi.
İsteseydim ben söylerdim, öyle değil mi Cengiz?
Ben istesem peki? Hı? Bir bakalım Ezel'e desem bana bir şey söyler miydin?
Yaramaz çocuk.
Söylemezmiş.
Çok tanıdığı var. Çevresi çok geniş. Ama arkadaşı var mı emin değilim.
Yalnız mı?
Değil. Anlaştığı bir kadın var yanında.
Seviyorlar mı birbirlerini?
Tamamlıyorlar birbirlerini diyelim.
Oğlum benim. Başka?
Başka işte sizin söylediğiniz gibi gülüyor. Aynen öyle. Bir de hayatta hiçbir sıkıntısı yokmuş gibi gülüyor.
Başka? Selim'in düğünü. Kenan'ın abisi. Selim her şeyin ortasında durdu. Tam ortasında. Orada da öldü.
Ne bağlantısı var? Ramiz mi? O mu öldürdü?
Bilmiyorum. Ama karısı yaşıyor. Adresi arkada. Sağ ol. Bir şey daha var. Oğlumu asla alt edemeyeceksin.
Ne kadar aradım seni biliyor musun? Bir de şu bulduğum çöplüğe bak. Şu haline bak. Fecaat.
Ben de iyiyim abi. Sağ ol.
Hatır soracak hal mi bıraktın?
Bağırma.
Ne işin var senin bu batakhanede? Ha? Ne işin olur senin bu kabadayılarla, katillerle?
Gelsene şöyle. Geç arabaya. Olay mı çıkaracaksın? Ne bağırıp duruyorsun?
Sen ne yapıyorsun burada? Dönsene evine. Niye dönmüyorsun?
Çocuk yok senin karşında. Bağırma.
Soyadını bile değiştirmişsin. O kadar çok mu nefret ediyorsun bizden?
Annem nasıl?
Nasıl olsun? Seni çok özlüyor. Babam da. Dönsün fabrikanın başına geçsin diyor.
Rüşvetin de hazır yani. Şahane.
Bak Kenan. Seni bulmak için girmediğim delik kalmadı. Nasıl görmezsin? Buralar sana göre değil. O kabadayı sana göre değil.
Bir adı var onun. Ramiz.
Öyle mi? Ben de Selim. Hatırladın mı ağabeyinim senin? O adam kim? Ha? Sen onun kardeşi değilsin. Hiçbir şeyin değil o adam senin. Sen benim kardeşimsin Kenan. Kardeşimi almadan da gitmeyeceğim buradan.
Yok istemem. Nermin'in aynası bu. Atın. Yeni dolap şuraya. Şöyle büyük bir şey. Şuraya da şöyle bir... Nasıl bir şey olsa? Ne oluyor? Sen kimsin?
Kenan senle sandım. Söyle bana gelsin.
Bir dakika. Ne demek sana? Neredesin ki sen?
Burada kalamam artık Selma. Gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Hayratlı'yla harp bayraklarını çektik. Mekanında olay çıkarttım. Bir ipte duramayız artık. Hadi eyvallah.
Ramiz. O olayı ben meşhur olayım diye mi çıkarttın? Benim için mi?
Kenan senin için kafi şey yapmıyor mu? Yapıyor. Karşılık da veriyorsun. Hoşuna gidiyor. Gitmiyor mu? Senin için yapmadım. Kendim için yaptım.
Ben de öyle tahmin etmiştim zaten. Olsun. Sağ ol yine de. Çok makbule geçti.
Ne diyorsun sen be? Çek elini! Bıraksana!
Tamam, bırakın.
Korumayla mı geziyorsun artık?
Yürü çocuk, gidiyoruz. Hazırlık yapacağız Hayratlı'ya.
Sordun mu bana seninle gelmek istiyor muyum diye?
Ne diyorsun? Yürü, Hayratlı gelir şimdi.
Selma'yı bırakmak istemiyorum belki burada.
İyi. Selma'yı da al. Beraber gelin. Hadi.